Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Evet, Misafirhane kanalının bugün, bugünkü konuğu benim. Ben kim miyim? Ben Onur. yirmi üç yaşındayım, gastronomi bölümü dördüncü sınıf öğrencisiyim desem yalan olur. Daha önce hayatımda hiç mutfağa girmedim. Bu ilk deneyimim, ilk tecrübem olacak. Umarım beğenirsiniz. Videoyu izledikten sonra videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Evet arkadaşlar, daha önce hiç mutfağa girmemiş olmam size bir önyargı oluşturmasın. Daha önce yapmamış olmam en iyisini yapmayacağım anlamına gelmez. Evet, tarifi çünkü gerçekten çok iyi bir ustadan aldım. Evet, şimdi malzemeleri görelim. Evet, hemen malzemelerimize bakalım. üç su bardağı süt, üç yemek kaşığı un, dört yemek kaşığı krem şanti, bir yemek kaşığı labnemiz var, vanilyamız bir paket, bir yemek kaşığı margarin, bir yemek kaşığı nişasta ve bir çay bardağımızda şekerimiz var. Bu ölçüleri başka yerde bulamazsınız. Gerçekten dediğim gibi ustasından aldım tarifini. Arkadaşlar bu arada çok heyecanlıyım. Heyecanımı hoş görün. Ama aynı zamanda çok da iddialıyım. Hemen geçelim. Bu arada bunlar kremamız için olan malzemeler. Öncelikle kremayı yapacağız. Neden mi? Kremayı soğutmamız lazım pastamızı yapabilmemiz için. Evet, tencereye alalım. Önce sütümüzü döküyoruz. Bu arada arkadaşlar labnemiz isteğe bağlı. İste, istemiyorsanız koymayabilirsiniz. Önce sütümüzü, sonra şekerimizi, ardından un, nişastamız, krem şantimizi de atalım. Arkadaşlar şaşırdınız değil mi? Tabii ki şaka yaptım bunu. Daha sonra atıyoruz soğuduktan sonra. Evet, şimdi ateşe geçiyoruz. Evet arkadaşlar, kremamızda çok daha iyi bir kıvam elde edebilmek için altını açmadan önce iyice karıştırıyoruz. Unutmayın, un, süt, şeker ve nişasta attık başta. Vanilyamız ve margarinimiz kaynadıktan sonra bu püf noktaları atlamayalım. Krem şanti ve labnemiz de soğuduktan sonra atılıyor. İyice karıştırdıktan sonra altını açabiliriz. Yeterli sanıyorum. Tamamdır arkadaşlar. Kaynamasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar, kremamız kaynamaya başladı. Hemen altını kısıyoruz. Ardından margarinimizi atıyoruz.
Son olarak da vanilya. Ardından kısık ateşte iyice karıştırıyoruz. Daha sonra soğumaya bırakıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kremamız kaynadıktan sonra margarin ve vanilyamızı da attık. Kısık ateşte onu içinde eritinceye kadar iyice karıştırdık. Yaklaşık bir iki dakika. Şimdi altını kapatabiliriz. Şu kıvama gelene kadar iyice karıştırıyoruz arkadaşlar. Serin bir yerde muhafaza ediyoruz. Evet arkadaşlar, kremamızı soğumaya aldık. Sıra geldi kekimize. Hemen malzemeleri görelim. iki tane yumurta, iki yemek kaşığı kakao, bir çay bardağı süt, bir çay bardağı şeker, yarım çay bardağı yağ, bir buçuk su bardağı un, bir paket kabartma tozu ve son olarak da bir paket vanilyamız var. Arkadaşlar öncelikle kabımıza yumurtamızı, ardından şekerimizi koyuyoruz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. İyice çırpıyoruz köpürünceye kadar. Bu noktayı atlamayalım. Tahmini iki üç dakika. Evet arkadaşlar, şu kıvama gelene kadar, yani köpürünceye kadar iyice çırpıyoruz. Ardından diğer malzemeleri atmaya başlıyoruz. Öncelikle kakaomuz, sütümüz, son olarak da yağ. Diğer malzemeleri daha sonra, şimdi sıra bunları çırpmakta. Evet arkadaşlar, iyice karıştırdıktan sonra unumuzu ekliyoruz. Tamamını eklemiyoruz. Neden mi? Çünkü ben de bilmiyorum. Katı olmaması için bu önemliymiş. Karıştırmaya geçelim. Evet arkadaşlar, iyice karıştırdık. Kıvamını tutturabilmek için çok az un ekliyorum. Bence bu kadar yeterli. Ardından vanilyamız. Arkadaşlar kabartma tozunu attıktan sonra mikser kullanmıyoruz. Herhangi bir kaşık ya da başka bir şey yardımıyla iyice karıştırıyoruz.
Evet arkadaşlar, kabartma tozunu attıktan sonra çok fazla karıştırmıyoruz. Sönmemesi için. Şu kıvama gelmesi yeterli. Artık kekimizi fırına atabiliriz. Arkadaşlar kekimizin yapışmaması için sadece birkaç damla yağ ekliyoruz. Bu kadar yeterli. Tepsiye iyice yediriyoruz. Evet, tepsimizi iyice yağladıktan sonra kekimizi artık tepsiye dökebiliriz. İyice yayıyoruz tepsimize. Eşit kıvamda. Evet arkadaşlar, eşit ölçüde dağıttıktan sonra artık kekimizi fırına atabiliriz. Bu arada yüz yetmiş derecede fırınımızı önceden beş dakika ısıtıyoruz. Evet, beş dakika boyunca ısıttığımız yüz yetmiş derecelik fırına kekimizi atıyoruz. Ve kapağı kapatıyoruz. Evet, kekimiz fırındayken kremamızı hazırlamaya devam ediyoruz. Krem şantimiz ve son olarak da labnemiz. Daha önce de söylediğim gibi labnemiz isteğe özel. Ve bir mikser yardımı ile çırpıyoruz iyice. Arkadaşlar lütfen unutmayın, krem şanti ve labnemiz kremamız soğuduktan sonra atıp karıştırıyoruz. Burnuma nefis kokular gelmeye başladı. Hemen kekimizi kontrol edelim. İyice karıştı. Bence bu kadar yeterli arkadaşlar. Şöyle size kıvamını göstereyim. Hafif katı oluyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kekimiz iyice kabardı. Bir kürdan yardımı ile şöyle kekin içine batırıyoruz. Çıkardıktan sonra kürdanımız temiz çıkıyorsa bu kekimizin piştiği anlamına geliyor. Tahmini pişme süresi bir on beş yirmi dakika. Artık çıkarabiliriz. Fırınımızı kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi harika görünüyor. Sütü kekimize eşit ölçüde yaymamız gerekiyor. Eşit ölçüde yayabilmek için ben kaşık yardımıyla yapacağım. Kekimizi sütle eşit ölçüde ıslattık. Şöyle her tarafa eşit dağılacak şekilde. Sütümüzü iyice çektikten sonra kremayı artık üstüne dökebiliriz.
Kremamızı kekin üstüne döktükten sonra iyice yayıyoruz. Kremamızı yaydıktan sonra çikolatayı eritmeye geçebiliriz. Şöyle malzemeleri göstereyim ben size. yüz yirmi beş mililitre sıvı krema, iki kalıp çikolata, yaklaşık yüz elli gram. Kremamızı öncelikle ısıtacağız. Hemen ocağa geçelim. Evet, kremamızı küçük bir tencereye bırakıyoruz. Kısık ateşte kaynamaya yakın altını kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, kremamız kaynamaya yakın. Baloncuklar çıkmaya başladı. Altını kapatıyoruz. Kesinlikle kaynamaması lazım. Çikolatamızı eritmeye geçelim. Çikolatalarımızı kremanın üzerine ekliyoruz. Ve iyice karıştırıyoruz. Çikolatalarımız eriyinceye kadar iyice karıştırıyoruz. Arkadaşlar bu arada biz çikolatayı fındıklı tercih ettik. Çok daha iyi olacağını düşünüyoruz. Siz dilerseniz fıstıklı da tercih edebilirsiniz. Ya da sade sütlü olanı. Evet, çikolatalarımız iyice eridi. Artık kekimizin üstüne dökmeye geçebiliriz. Evet, şimdi kremamızı, kekimizi alıyoruz. Ve çikolatamızı döküyoruz. Çikolatamızı yaydık. Artık pastamızı dinlenmeye alabiliriz. Yaklaşık bir iki saat dolapta bekletmemiz gerekiyor. Arkadaşlar harika görünüyor. Gerçekten yememek için kendimi zor tutuyorum. Sabırsızlanıyorum. Bu iki saat nasıl geçecek bilmiyorum. Evet, dolaba bırakalım. Sonucu hep birlikte göreceğiz. Evet, pastamızı üç saat dinlendirdik. Şu an dolaptan hemen çıkarıyorum. Tabii siz isterseniz daha fazla dinlendirebilirsiniz. Ne kadar bekletirseniz o kadar güzel olur ve pastamız. Arkadaşlar kusura bakmayın, dayanamadım. Hepsini yedim. İnanın. <laughs> Evet, pastamızı yaklaşık üç saat kadar dinlendirdikten sonra dolaptan çıkardık. Bu bizim için yeterli bir süre. Siz dilerseniz bu süreyi uzatabilirsiniz. Ne kadar beklerseniz tadı o kadar güzel olur. Evet, şu soruyu duyar gibiyim. O zaman neden bekletmediniz arkadaşlar? Kusura bakmayın, gerçekten dayanamayacağım. Bir an önce şunu tatmak istiyorum. Evet, pastayı görelim. Arkadaşlar pastamız gördüğünüz gibi mükemmel görünüyor. Hemen tadım aşamasına geçelim. Evet, gördüğünüz üzere pastamız hazır. Yaklaşık üç saat kadar dolapta dinlendirdik. Bu bizim için yeterli bir süre. Siz dilerseniz bu süreyi uzatabilirsiniz. Ne kadar bekletirseniz o kadar lezzetli olacaktır. Şu soruyu duyar gibiyim. Neden siz bekletmediniz arkadaşlar? Kusura bakmayın. Gerçekten bir an önce tatmak istiyorum. Biliyorsunuz ki ilk deneyimim. Tadım aşamasına geçelim. Pastamızı dilediğimiz ölçüde isterseniz kare, isterseniz dikdörtgen, isterseniz üçgen, isterseniz de çember şeklinde kesebilirsiniz. Size tavsiyem hiç kesmeyin. Olduğu gibi tepsiye alın. Elinize kaşık. Bence kimseye yedirmeyin çünkü gerçekten harika oldu. Pastayı dilediğimiz ölçüde istediğiniz şekilde kesebilirsiniz. Arkadaşlar sizi bekletmeden hemen tadıma geçelim. Gördüğünüz üzere imzamı da attım. Evet, hemen tadıyoruz. Arkadaşlar gerçekten enfes. Kesinlikle denemelisiniz. Bugüne kadar yediğim en iyi pastalardan. Kendimi övmek için söylemiyorum ama gerçekten çok iyi olmuş. Ben dayanamayacağım, kusura bakmayın. Videomu sabırla izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Bu ilk deneyimimdi. Misafirhane kanalına beni konuk ettiği için, bana bu tecrübeyi yaşattığı için çok çok teşekkür ediyorum. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım sizlerle tekrar görüşebilirim. Umarım sizler videomuzu beğenmişsinizdir. En çok like alan videolar arasına gireceğini umut ediyor. Size hayırlı günler diliyorum. Kendinize çok iyi bakın.